Hey, yanıma doğru geliyor. Yapayım mı? Aklınızdaki şeyi yapayım mı, aklınızdaki şeyi? Şöyle yapayım. <laughs> Herkesin aklında bu vardı. Bizim chat'in, bizim yorumların hepsinin aklında bu vardı arkadaşlar. Yani adım gibi biliyorum. Erşen abi o adamın altını kaz. <laughs> Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Ben iyiyim ve bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden Egg Wars'larımıza devam ediyoruz. Hadi bakalım, merkeze doğru gidiyorum ben de. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öğlen üç, akşam sekiz iki tane canlı yayınımız var. O canlı yayınlara da gelirseniz çok sevinirim. Çok mutlu olurum. Canlı yayınlar nasıl mı? Öyle bir eğlenceli geçiyor ki canlı yayınlar. Üf! Öyle söyleyeyim size. Üf, fena eğlenceli canlı yayınlar. Hadi bakayım şöyle şunları da alalım. Gelen neden var mı ya buralara? Gelen neden yok galiba ya. Ben bir, ben bir döneyim ama yine de ya. Mavi bize geldi. Yola çıkıp e, bir vurmanız gerekecek. Onu baştan bir söyleyeyim. Bize target atarsınız ya. Şöyle ben bu ucuzluğu basayım. Mid'den üç tane geldi bana zümrütler. Pıt pıt şöyle yapayım. Biz size bir tane daha zümrüt verdim. Al buyur Mustafa. Şimdi gelelim şunu şuradan. Şöyle. Sonra bunu buradan böyle. Sonra şunu şuradan şu şekilde. Bence gayet yeterli. Bence gayet yeterli bir kasılım oldu. Hadi gidiyoruz merkeze. Damit getir diyor. İki seviye yaptım ya. İşte oradan yapın. Üç seviye yapın yani. Ne oldu ya? İso ne oldu ya? Buna mı kesildin İso? Buna mı kesildin ya? Buna mı kesildin ya İso? Aa. Aa evet. <laughs> Hadi. Mid toplamaya devam. Midleri toplamaya devam arkadaşlar. Şimdi seriden hemen buraları bir alalım. Ondan sonra biz bunlara uçabiliriz. Uçma yeteneğimizi hemen bir şey yapalım. Bizim base'deki her şeyi upgrade'leyin arkadaşlar. Hatta o minik adamızdakileri de upgrade'leyin ki. Böyle bol bol ucuzluk basalım. Ben bir tanesini bastım zaten. Merkezden bol bol zümrüt çıkmıştı. Hepsini ben aldım. Onları hemen yaptık abi. Şimdi yapmamız gereken tek bir şey var. Şimdi goldlardan bir elmas set olalım hemen. Öyle demir sette kaldığınız zaman üç tane kritik yediniz mi? Direktman diyorsunuz ki bana ne oldu? Evet arkadaşlar, hemen buradan seri seri malzemelerimizi alıyoruz. Elmas zırhını al çünkü elmas zırhın çok önemli. Demir zırh bir işe yaramıyor desek yeridir. Çünkü yani O P oyunda adam gelse vursa direktman tost makinesine dönüyor şunun. Şunu aldım. Sonra geldim pearl aldım. Tamam mı? En iyi kazma artı pearl'üm var. Şimdi gelelim buradan. Bir tane bir tane şey var mı? Bir tane bir tane zümrüt varmış. Hemen bu ucuzluk. Bir tane daha ucuzluk. Artı T N T. Hadi gidiyorum. En iyi kazma Pearl artı T N T'yi de aldığımıza göre artık şu mavi takıma doğru gidip bir operasyon yapabiliriz diye düşünüyorum. Kırmızı takım gitti mi? Kırmızı takım gidemedi galiba. Kırmızı takım gitmeye çalışırken bir bayıldı gibi gel gördüm ben. Sen benimle bir gel bence İso.
İso'cum sen benimle bir gel. Gelmesen de ben kırdım zaten. Merhabalar. Ya diyordum ki. Diyordum ki ya şöyle bir gelsek de bir kırsak falan diyordum ya. He. Şöyle bir gelsek de kırsak falan diyordum ya. Şöyle. Şöyle bol bol. Şuraları bir kıralım falan diyordum ya. Şöyle. Bol bol bir kıralım diyordum ya. Şöyle be gel. Gel gel gel. Buradan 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 ne? Ha, buradan tam tam olarak buradan. Tam olarak buradan. İso'cum geldin mi? Uhu. Evet şöyle bir yapalım. Şöyle bir yapalım arkadaşlar. Şöyle bir yapalım. Şunları bir alalım. Bizim base'e gidebilirler yalnız, onu baştan bir söyleyeyim. Bizim base'e gidebilirler. Bak adam nasıl arda arda elma yiyor, görüyor musun? İşte bunu diyordum. Baktım bayılıyor musunuz? Baktım böyle zor durumda mısınız? Arda arda elma yiyin. Arda arda elma yiyelim arkadaşlar ki. Çünkü mükemmel bir şekilde kasılabilelim. Bayılmadan takım arkadaşlarımıza yardım edebilelim. Değil mi? Evet, bir şeyler alıp gidecek bu bu arada. Olur da bir sıkıntı çıkarsa ben de bizim base'e hemen bir dönebileyim. Ben bir yardıma gideyim bir saniye. He. He, böyleli diyorsun. Orada dururum diyorsun. Orada duracağım diyorsun. Tamam. Gel. Gel buyur. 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 Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle. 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 O zaman şöyle bir tanesini aldım. Şöyle alalım bir tanesini daha. Şöyle daha. Şöyle daha. Şöyle daha. Bunu da aldım. Öteki kaldı sadece. Vay be. Woo! Ne acayip maç oldu be kardeşim. Hadi midi toplamaya devam edelim. Aa mor arkadaş merhabalar. Ya biz şey yapıyorduk, e, bu mavileri bitirmeye çalışırken siz topladınız mı buraya? Toplayın toplayın, sıkıntı yok. <laughs> Bendeki rahatlığa bakar mısın? O zaman biz morları aradan çıkartsak siz ikiniz base'de kalsanıza. Siz ikiniz bir base'de kalın. Tamam mı? İkiniz base'de kalın. Biriniz işte mavi gelirse ona bakarsınız. Ben de gideyim şeyleri bitireyim, morları bitireyim. En azından bir tane konsantre olacağımız insan olur. Kılıcım yok diyor. Bizim base'deki her şey full. Demir set demir kılıç, pardon. Diamond set demir kılıç alsam bile yeterli şu anda. En azından yani yanına da bir tane bir sürü gapple alırsın. E bir ucuzluk falan bassam mı acaba ya buradan? Bakayım bir. Burasını ne yapmışlar? Burası böyle. Buralar nasıl? Buralar böyle. Ben bu ucuzluğu basayım ya buradan. Bastım ucuzluğu. En iyi kılıçtan da aldım. Netherite kılıcı da buraya attım. Bir tane pearl aldım. Ondan sonra geri kalanları da T N T aldım. Evet şöyle de birazcık da blok aldım. Birazcık dediğime bakmayın. <laughs> Evet. Ben morları kırmaya gidiyorum. Mavi base'inde kasılacak. En iyi kılıcı aldım ben. Onu da baştan söyleyeyim kardeşlerim.
Yani mavi birazdan size gelebilir. O yüzden bir dikkatli olun. Dikkatli olalım. Karpuzcu merkeze gelmiş. Ondan sonra biz de hemen buradan mora doğru gidiyoruz. Sen I S O'ya yakın oyna. Ya da I S O sana yakın oynasın. Ee, mümkün olduğu kadar birbirinizle böyle bir iletişim haline kalın. Çünkü arkadaşlar. Evet, ne oluyor? Ne oluyor, bir dakika dur, nereye gidiyorsun? Bir dakika dur, sen ne yapıyorsun? <laughs> Tamamdır, morları beni kırdığımı varsayın arkadaşlar. Morları kırdığımı varsayın. Merhaba. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Ne oldu ya? Abo T N T. Çok korkarız. <laughs> T N T fazla O P ya burada arkadaşlar. Gerçekten bayağı sıkıntı yani. Ben buradan birazcık daha bir zümrüt kasarım bunları kırdığım için. Hey, yanıma doğru geliyor. Yapayım mı? Aklınızdaki şeyi yapayım mı, aklınızdaki şeyi? Şöyle yapayım. <laughs> Herkesin aklında bu vardı. Bizim chat'in, bizim yorumların hepsinin aklında bu vardı arkadaşlar. Yani adım gibi biliyorum. Erşen abi o adamın altını kas. <laughs> Yani herkesin aklında bunun olduğunu gerçekten şu an düşünüyorduk. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? <laughs> Benim kazmaya bak. Gerçekten oyun tarzı bir garip ya. Bir garip bir oyun tarzı. Enteresan bir oyun tarzı. Arkadaşlar adam oynamayı biliyor bu arada. Ee, son rakibimiz. Oynamayı biliyor. Sen ne yapıyorsun burada? Tamamdır. Son rakibimiz e, biliyor oynamayı. Dikkati elden bırakmayınız. Ee, ben şunu şuraya alayım bir. En iyisi. Kaç taneye basılıyor? dokuz taneye basılıyormuş. Ben Pearl alacağım. dört tane Pearl'üm var. Gapple alacağım bol bol. Gapple'dan da aldım. Geri kalanlara da T N T stacklemeye devam ediyoruz. Bol bol T N T'den almaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ondan sonra merkeze. Hadi bakalım gidelim. Şimdi kardeşler son bir rakip kaldı. Ona bir konsantre olalım. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Şunu da iki üç dakika içerisinde alalım. Alalım ya. dört tane Pearl'üm var. Tabii şimdi Notch Gapple sayısını fazlalaştıracağım. Ve T N T sayısını fazlalaştıracağım. altı tane de bundan var. dokuz olacak ve ben de bir tane daha ucuzluk basacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Tüy alacak bu arada. Bu muhtemelen tüy kullanmayı falan biliyordur. Elytra, meleytra, tüy müy. Uğraştıracak yani. O yüzden sırtınızı boşluğa verip yumrukla veya yumruk bir yayla düşmeyin. T N T ile uçtuğunuz zaman zemine Ender Pearl atın. Ondan sonra işte çok da fazla böyle Kendinizi boşlukta konumlandırmayın. Notch Gapple sayımızı fazlalaştıralım. İksir sayımızı fazlalaştıralım. Önce ben Notch Gapple'ları alacağım. Çünkü adam iksir içtiyse bütün kasıldığımız envanter boşa gider. Oo İso'cum sen şey olmuşsun. Nedir zırh olmuşsun. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Diamond zırhlardan bol bol alalım. Notch sayımız fazla olsun. Okey abi. Şöyle gel abi. Şöyle gel abi. Şöyle gel abi. Mükemmel. Yumruk bir yerle ne kadar fazla geri teptiğime bakar mısınız? Gördünüz değil mi? Notch Gapple sayımızı fazlalaştırdım. Bol bol aldım yedi tane. Nereye gitti o? O kaçtı mı? Kaçtı mı ya bilmiyorum. Şimdi bir ucuzluk basayım. Sonra hemen gelin buradan şunlardan alayım. üç tane de bundan aldım. Gitmemiştir ya herhalde, buradadır, bilmiyorum ki. Bakayım bir. Bayılma geldik, bayılma geldik, bayılma geldik. İksirimizi içtik. Hadi yukarı doğru. Birazcık şöyle gidelim. Yuhu, yuhu. Şöyle bir zemine pearl atalım. Şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir, şöyle bir. Bundan da şöyle bir. Bundan da böyle bir. Evet. Arkadaşlar adam gitti. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Bak rakip birazcık sinirlendi görmüş olduğunuz gibi. Sanırım rakip birazcık sinirlendi arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz. Canlı yayınlara mutlaka gelin.